Kuzey babaya bak Kuzey.
Bak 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 bak. Hoş Allah, ayakkabıları çok güzelmiş ya.
Gel gel annem gel.
Senin suratını seveyim ben.
Ayakkabı.
Bak bak.
Arada da bir yokluyor bak bak bak.
Bak bak bak.
<laughs> Ya paşa paşa.
Allah seni yerim.
Bak bak. Hop
Gel gel
Bak bak.
hop hop hop.
gel.
Leblebiyi söyle bari sen de.
Leblebi koydum taşa kız annem. Leblebi koydum.
Öyle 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 öyle. Yoruldun mu? Yoruldum yoksa.
Gelecek mi? Değil mi?
Yoruldum ki. Çok çok mutlu çok.
Yürüyecek mi? Bak bak
Yürüyünce çok sevinirim.
Kuzum benim, kuzum.
bak bak yürüyelim diyor. Bak bak bak.
Bak.
Gel.
Bak bak.
Gel.
Bak şu ayağı düze bak bak bak.
Gel annem gel.
Bak. Bak istese güzel atıyor.
Bazen bir şey yapıyor bak. Tamam mı? Yoruldun mu?
Gel. Gel. Tüm.
Yok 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 gelmiyor.
Aa, aa, aa.
Araba geliyor.
Ay ay ay. Ay ne kadar süratli geliyorlar burada ya. Gerizekalılar. Anne çok sevindi kız.
Çok çok.
Çok mutlu ya. Baksana bak bak bak.
Güle bak güle.
Bak şu ağacın dibine bak.
Hastane taksi tutuyorum ya. O yoldan böyle.
Ne oldu nereye? Kaynaşçılar
Kaynaşadan değil şu yol.
Aa şu şey. Aytemizin oradan doğru.
Ana biz zaten resim çekindik ya, bende de bu vardı, sende de o var.
Ondan geliyor. Olsun.
Allah Allah.
Kenara kenara.
Ay kenara gel. Ne kadar kötü.
Tamam alalım.